Cumhurbaşkanlığına destek noktasında, katkı noktasında mensubiyet duygusunu da ortaya koymada yaklaşık bir milyon altı yüz bini aşkın kişi buraya bağışta bulunmak suretiyle bir mensubiyet duygusunu ortaya koymuştur. Bir aidiyet duygusunu ortaya koymuştur. Diğerlerinde böyle bir şey oldu mu? Olmadı. Ben inanıyorum ki bundan sonraki seçimlerde partimize gönül veren kardeşlerimiz, üyelerimiz, inanıyorum ki bu rakamı daha da artıracaktır. Bugün Batı'da bu nasıl oluyorsa inanıyorum ki Türkiye bunun da örneği olacaktır. beş lira versin, on lira versin ama ben bu seçime şu kadar katkı veriyorum, ben bununla buraya katkıda bulunuyorum demek bambaşka bir duygudur. Bu duyguyu mensuplarımıza yaşatmak ayrı bir anlayıştır. AK Parti'de bunu da geliştirmemiz lazım. Parti yönetiminde veya kabinede görev yapan onlarca arkadaşımız engin bir tecrübeye ve birikime ulaşmıştır. Doğrusu bu kadar zengin ve güçlü bir kadroya sahip olmaktan, bu kadar değerli insanlarla yol arkadaşlığı yapmaktan Rabbime ne kadar şükretsem, hamd etsem azdır. Bu büyük ve örgütlü teşkilat kendi içinden sadece bir kişinin seçilmesi gereken böyle bir anda o bir kişiyi de en sağlıklı şekilde belirlemiştir. Değerli kardeşlerim, bizleri ekranları başında izleyen aziz milletim, yirmi yedi Ağustos'ta AK Parti'nin olağanüstü genel kuruluna genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.
Yeni bir dünya içine le le, yeni bir dünya içine.